Selam merkeze. Bu hafta başında Vogue dergisinin haber bülteni mail kutuma düşünce fark ettim ki bu yılki Met Gala'ya çok az kalmış. Ben de hemen sizlere moda dünyasının en önemli etkinliklerinden biri olduğu için bundan bahsetmek istedim. Met Gala aslında bir yardım etkinliği arkadaşlar. New York'taki Metropolitan Sanat Müzesi'nde gerçekleşiyor. Bu müzeye ait bir kostüm enstitüsü bulunmakta. E, Metropolitan Sanat Müzesi Kostüm Enstitüsü olarak geçiyor adı. E, burası moda ve kostüm tarihine odaklanan bir oluşum ve bu Met Gala'nın amacı da bu kostüm enstitüsü için bağış toplamak ve tabii ki çok güzel sanat ve moda dolu bir gece geçirmek. Met Gala her sene Mayıs ayının ilk pazartesi günü gerçekleşiyor. Aynı gün müzenin bahar sergisi açılışı da oluyor. Geceye katılan davetliler akşam yemeğinden sonra o gün açılan sergiyi de gezebiliyorlar. Yani iki bin yirmi dört yılında hem serginin açılışı hem de Met Gala etkinliği altı Mayıs pazartesi günü gerçekleşecek ve hemen ertesinde uzunca bir süre moda medyasında kim ne giymiş, hangi tasarımcı ne tasarlamış hep bunlar konuşulacak. Peki Met Gala'da bu sene ne giyilecek? Biliyorsunuz her sene, e, genellikle çok enteresan, çok abartılı tasarımlarla katılıyor davetliler bu etkinliğe. Ve bütün tasarımlar birbirlerinden ne kadar farklı görünse de aslında baktığınızda hepsi aynı dili konuşuyorlar. Bu nasıl oluyor derseniz, e, şöyle oluyor. Her sene Met Gala'nın farklı bir konsepti vardır. Bu konsept önceden belirlenir ve herkes geceye o konsepte uygun kıyafetlerle katılır. Bu yılın konsepti ise Zamanın Bahçesi olarak açıklandı. Yani katılımcıların bu konsepti iyi anlayıp, iyi analiz edip ona göre giyinmeleri gerekiyor. Peki zamanın bahçesi ne demek? Ee, bu soruya cevap vermeden önce bu yılın sergi konseptini de bilmemiz gerekiyor. Hemen biraz ondan bahsedeceğim. Açılacak serginin başlığı da Uyuyan Güzeller, Yeniden Uyanan Moda. Çok güzel, havalı bir başlığı var ama bu başlığa bakınca insanın aklına ilk önce böyle bir uyuyan güzel masalı ve, e, Disney'in çizgi filmleri geliyor ama aslında tabii ki alakası yok. Burada bahsedilen uyuyan güzeller tarihte çeşitli tasarımcılar tarafından özenle hazırlanmış ama zamanın etkisiyle eskiyerek narinleşmiş ve artık bir daha asla giyilemeyecek kadar kırılgan bir hale gelmiş ve bu nedenle Kostüm Enstitüsü'nün o özel arşivlerinde uyuyan güzeller güzeli elbiseler. Yani bu muhteşem elbiseler müzenin arşivinde unutulup gitmesinler, yeniden su yüzüne çıksınlar ve hatta kutlansınlar, onurlandırılsınlar istenmiş ve bu narin güzel kıyafetlerden oluşan bir sergi tasarlanmış.
Sergide olduğunu bildiğimiz parçalar arasında Charles Frederick Worth'un bin sekiz yüz seksen dokuz tarihli jakarlı kumaştan lalelerle dokunmuş siyah bir kıyafeti var. Vogue dergisi bu eserin resmini paylaştı. Bu arada, e, Charles Frederick Worth on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında tarihteki ilk moda evini kurmuştur ve modern haute couture endüstrisinin kurucusu olarak kabul edilir. Bu nedenle moda dünyasını dönüştüren bir figürdür. Moda tarihinin önemli figürlerinden biridir diyebiliriz. Tıpkı bunun gibi sergide çok özel tasarımlar yer alacak. Ta on yedinci yüzyıldan kalma İngiliz Elizabeth dönemi korsajına kadar uzanan Kostüm Enstitüsü'nün kalıcı koleksiyonundan seçilen yaklaşık iki yüz elli nadir parçanın sergilenmesini bekliyoruz. dört yüz yılı aşkın moda tarihini kapsayan parçalar Schiaparelli, Dior, Givenchy ve daha pek çok markanın tasarımlarını da içerecek. Bu eski tasarımların yanında sergide bir de bu eski tasarımlarla aynı ruhu taşıyan daha modern, daha az hassas parçalar da sergilenecek. Bu nispeten daha yeni tasarımlar için üç alt tema belirlenmiş: kara, deniz ve gökyüzü temaları olacak. Met Gala ile aynı gün açılacak serginin konusu ve eserler bu şekilde. Tekrar Met Gala'nın Zamanın Bahçesi konseptine dönecek olursak bir ilham kaynağının daha olduğunu görüyoruz. Zamanın Bahçesi adında bir kısa hikaye var arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış iki yılında yazar J G Ballard'ın yazdığı bu hikayenin başlığından da ilham alınmış. Hikaye Kont Axel ve eşi Kontes'in eğlence, sanat ve güzellik ütopyasını anlatıyor. Yarı saydam yaprakları, parıldayan cam benzeri sapları olan kristal çiçeklerle dolu bir bahçeye bakan teraslı bir villada yaşıyorlar. Ama bahçenin dışında çok kaotik bir ortam var ve huzuru yeniden sağlamak için Kont'un bahçesinden geriye hiç çiçek kalmayıncaya kadar zamanı tersine çeviren bir çiçek koparması gerekiyor. Çok enteresan ve distopik bir hikaye aslında. E, bu arada yazar J G Ballard belki de en çok Steven Spielberg tarafından filme uyarlanan The Empire of the Sun adlı romanıyla tanınır. E, ama yazarın birçok, e, kısa hikayesi var. Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarını da bulmak mümkün. Ancak Zamanın Bahçesi hikayesinin Türkçesi yok. Ben, e, bulamadım en azından. E, fakat ben yazarın bütün kısa hikayelerini içeren İngilizce kitabını dijital formatta amazon nokta com'dan, e, uygun bir fiyata aldım. Eğer, e, ilgilenirseniz bence bir bakabilirsiniz. Sonuçta arkadaşlar Zamanın Bahçesi bu hikayeden geliyor. Met Gala'da giyilecek kostümler de bu hikayede, e, yer alan bahçeden ilham alınacak ve bol bol çiçekli tasarımlar göreceğiz gibi düşünüyorum.
Son olarak gecede imzası olan ünlü isimlerden bahsetmek istiyorum. Tabii ki geceye, e, Vogue dergisinden Anna Wintour ev sahipliği yapacak. Bunun yanında iki bin yirmi dört Met Gala'nın diğer ev sahipleri Zendaya, Jennifer Lopez, Bad Bunny ve Chris Hemsworth olacak. Ayrıca geceye dört yüz elli ünlü davetli katılacak. Çok eğlenceli, güzel bir gece olacak gibi duruyor. E, gala gecesinin kırmızı halı bölümü genellikle vogue nokta com, e, adresinde canlı yayınlanıyor. Eğer izlemek isterseniz bu adrese bir bakabilirsiniz ya da Vogue dergisinin sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar, e, benim kuzenimle birlikte hazırladığım özel tasarım deri ceketler de tam bu konsepte uygun olduğu için benim bir de bundan bahsetmem lazım. Tasarımcı kuzenimin tamamen kendi el çizimleriyle elde yapılan tül üzeri hakiki deri çiçek işlemeli ceketlerimiz vardı bizim. Belki siz de biliyorsunuzdur. Tam da bu gala için özel hazırlanmış gibi, yani zamanın bahçeleri konseptine çok uygun. Aslında birkaç ünlüyle iletişime geçsem, e, kesin giymek <laughs> isteyen çıkabilir. E, neyse, siz de lütfen profilimdeki linklerden bir bakıp inceleyin bu ceketleri. Bilgi almak ve sipariş vermek isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.